El gözünde dersiz gamsız biriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben yeni közlenmiş yangın yeriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir? Sinemdedir benim derdim dağlar. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir? Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben kimine yazım kimine kışım, Arife doğuyunca yine boşum. Ben kolsuz kanatsız kuşum. Benim neler çektiğimi kim bilir? Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler Güler gece ağlarım, benim neler çektiğimi kim bilir. Sinemdedir benim derdim dağlarım, ben yaramı gizli sarar dağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım, benim neler çektiğimi kim bilir. Ben mutsuzum, yüreğimde yangın var. Bu yangını söndürmedi boran kar. Ben sessiz sessiz havuzlarım var. Benim neler çektiğimi kim bilir. Sinemdedir benim derdim dağlarım, ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım, benim neler çektiğimi kim bilir. Sinemdedir benim derdim dağlarım, ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım, benim neler çektiğimi kim bilir.
Manisa Demirci ilçesi Durhasan Mahallesi'nden yayın yapmaktayız arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Manisa Demirci Durhasan Mahallesi'nden yayın yapmaktayız. Özer Petrol sahibi e, İbrahim Özer'in torunu Davut Özer'in sünnet merasimindeyiz. E, Manisa Demirci Durhasan Mahallesi burası. Davut Özer'in sünnet merasimi eğlencesindeyiz. Orkestra e, Re- Recep Recep Akkuş değil mi abi? Şey Recep Karakuş. Seninki Durmuş Bayrak.
Kameraman Yaşar Karagöz.
Kameraman Yaşar Karagöz. Ne çekiyor dayı YouTube'da?
Merasimi var.
Bitiriyoruz mu?
Bizi aldırma. Yok aldırma.